Nasılsınız? İnşallah iyisiniz ve canlarım, Ekim ayı burçlarına başladık bugün ve bakalım Ekim ayı burçlarında neler varmış arkadaşlar. Koç burcuyla başlıyorum. Canlarım, niyetlenip gelin. Evet arkadaşlar, abone değilseniz abone olmayı, likelamayı, yorum yapmayı kesinlikle ve kesinlikle ihmal etmiyoruz arkadaşlarım. Paylaşmayı da ekleyelim arkadaşlar. <clears throat> Özel fallarınız için Sihirli Tarot Kahve Dünyası Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Evet canlarım, niyetlendik mi bakalım? Gelsin mi? Bizi neler bekliyormuş bu süreçte, bir aylık süreçte koçları neler bekliyor, neler yaşayacakmış, neler olacakmış. Bakalım arkadaşlar. Evet, biraz rahatlık, güzel bir rahatlık olacak arkadaşlar. İnşallah da bir referans sayesinde bir işe girmeler olacak ve güzel bir haber gelecek size arkadaşlar. Çok yakın bir zamanda dörtlü vakitlerde size bir haber gelecek, onu söyleyebilirim. Bu ama bir kişinin sayesinde olacak arkadaşlar. Yani belki de şöyle çok sevdiğiniz bir insan ya da bir tecrübe ya da daha önce <clears throat> bir yere başvurmuşsunuz ama uzun süredir unutmuşsunuz. O şekilde bir şekilde size sonuç gelecektir arkadaşlar. Allah'ın izniyle öyle diyebilirim. Bakalım sonuçta bizim hayatımızı etkileyen unsurlar, hayatınızda köklü değişiklik arkadaşlar ve aklınızdan geçirdiğiniz bir şeyler var bu aralar. Sıkıntılarınız var aşkla ilgili. Aşkla ilgili bir boşanmaya da gitmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Kuşkulandığınız ya da aklınızı kemiren bir sorular var. Sıkıntılarını yaşıyorsunuz. Bir boşanmaya da gitmiş olabilirsiniz. Ayrılığa kadar gitmiş olabilirsiniz ve bu şüphelerden dolayı büyük bir bunalıma da girmişsiniz arkadaşlar. Ama şöyle tatlıya bağlanacak gibi görünüyor. Aranızdaki ilişki güzel sonuçlanacak arkadaşlar ve aklınıza kemiren sorular çıkacak ya da üçüncü kişiler ortadan kalkacak arkadaşlarım. Ama bu sizi derinden sartmış, onu söyleyebilirim. Yani hayatınızda gerçekten bir kasırga dönemi yaşamışsınız, allak bullak olmuşsunuz ama sonuç güzel gibi görünüyor. Yani en azından bir rahatlama olacak. En azından aranızdaki engeller, aranızdaki sıkıntılar ne olduğunu tam olarak bilip o şekilde bir başlangıç olacak. Beklediğiniz mesaj varsa, aranızda engeller varsa onlar kalkacak ve size bir mesaj gelecek arkadaşlar. Mutlu olacağınız bir haber gelecek. Evet, dediğim gibi arkadaşlarım, şu an <clears throat> hayatınızda yapmanız gereken şeyler olmuş. Yapmak istediğiniz bir şeyler var maddiyatla ilgili ama elinizi kolunuzu bağlayan bir etken var ve bundan dolayı durmanız gerekiyor. Yani yapamayacaksınız daha doğrusu. Hani dediğim gibi parayla alakalı belki de bir şeyleri almak istemişsiniz. Belki de evinizi değiştirmek istemişsiniz. Belki de sonuç olarak işte maddiyata dayalı bir şeyleri yapamıyorsunuz ve beklemek zorundasınız canlarım. Hayırlısı diyelim.
Ve şöyle, eğer hayatınızda birisi yoksa aşk anlamında hayatınıza yeni bir insanın gireceğini de ekleyebilirim. Görünen bu. Hani belki de birine teklif etmişsiniz ve uzun süredir bu teklifin sonucu gelmemiş arkadaşlar. Bu yakın bir zamanda hani onayını alacaksınız ve <clears throat> yeni bir ilişkiye gireceksiniz. Evet ve şöyle bir şeyler içinize çok atıyorsunuz. Çok dert edindiğiniz şeyler var arkadaşlar. Yüreğiniz kıpır kıpır, paramparça olmuş. Hani belki de bir şeyleri yapmışsınız ya da aklınızdaki, hayalinizdeki şeyleri gerçekleştirememek, yani bir şeyin sonucunu beklemişsiniz. Adımlar atılmış ama sonucu istediğiniz gibi olmamış, hayalini kurduğunuz gibi olmamış. Büyük bir yıkım yaşamışsınız şu aralar ve bunu sanki bütün hayatınıza mal olmuş ya da siz bu insanı ya da bu şeyi hayatınızın merkezine koymuşsunuz ve bundan dolayı büyük bir kasırga olarak görünüyor arkadaşlarım. İçinize yani dert edinmişsiniz, içinize atıyorsunuz ve sessizliğe bürünmüşsünüz şu aralar. Ama içten içe gerçekten büyük bir sıkıntı yaşıyor gibi görünüyorsunuz arkadaşlarım. Bu da sizi allak bullak etmiş ve dediğim gibi daha önce yaptığınız belki de bir hatanın bedeli olmuştur bu. Daha önce yaptığınız bir şeyin bedeli ya da <clears throat> ağır bir imtihandan da geçiyor da olabilirsiniz. Yani nasıl bir şey bu? Hani siz de belki de farkında değilsiniz. Belki de imkansız bir şeyin peşindesiniz. Ve dediğim gibi şu an yaşadığınız sorunlarla alakalı çaresizlik görünüyor hayatınızda. Ve şöyle aklınızı kurcalayan bir şeyler var. Ama sonuna kadar götürdüğünüz zaman olacak arkadaşlar. Yani belli bir zaman diliminden sonra kendinizi toparlayacaksınız ve istedikleriniz olacak. Şu an belli bir şeyi yaşıyorsunuz, atlatıyorsunuz, sıkıntılarınızı geride bırakıp böyle bir başlangıç yapacaksınız. Ama bu çok hızlı olacak bir döngü değil arkadaşlar. Yavaş yavaş bu döngüden çıkıyorsunuz. Yavaş yavaş bu adımları atıyorsunuz ve bu adımlar sadece sizi etkileyen bir unsur değil. Bütün hani hayatınızı etkileyecek, verdiğiniz karar gerçekten bundan sonra da sizin hayatınıza yön verecek bir karar gibi görünüyor. Onu da <clears throat> bu şekilde size söyleyebilirim. Hani burada hislerinize güvenebilirsiniz, onlara göre davranabilirsiniz ama hani artık bazen yaşadığınız yıkımın sonucunda bazen hislerinizden de korkar hale gelmişsiniz. Yani belki de ben yanlış hissediyorum, belki de ben yanlış anlıyorum tarzında bu aralar böyle bir çelişki içerisindesiniz arkadaşlar. Bunu da yaşamak istemediğiniz için artık mantığınızla ve kalbiniz arasında gidip gelmeler, yaşantılar var ve şöyle bir şeyin içinden çıkamadığınız zaman da artık susmayı ya da isyan etmekten çok kabullenmeyi tercih etmiş gibi görüyorum sizi. Hayırlısı bakalım ve fincanımızda neler bizi bekliyormuş.
Sevgili koçlar ve şöyle gelin beraber yorumlayalım. Biraz aslında mutluluk gözyaşınız var arkadaşlar ve bu yolculukla sonuçlanacak bir gözyaşınız var arkadaşlar ve kalabalık bir ortamdan çıkıp kalabalık bir ortama gireceksiniz. Hani güzel bir başlangıç olacak ama şöyle yükünüz artacak sanki. Yani yükünüzü hafiflediğini düşünürken tam tersi olacak. Yükünüz daha da artacak. Ağırlığınız daha da artacak ve sorumluluklarınız daha çok artacak arkadaşlar. Maddi ve manevi olarak biraz zorluğun içine girecek gibi görünüyorsunuz ve gideceğiniz yerde uzak gibi, hani yolunuz uzun biraz. Yakın bir zamanda bir haber gelecek ve gelen habere göre arkadaşlar biriyle konuşmanız olacak. Şöyle bir kişi bodur olabilir ya da neye göre bodur bilmiyorum ama 1.75 boyunda bir kişi arkadaşlar ve burnu böyle uzun bir kişiyle bir görüşmeniz olacak ve aynı tekneye bineceksiniz. Ya da daha doğrusu şöyle sorunlarınız aynı olan bir kişiyle bir görüşmeniz söz konusu olacak. Hayırlısı diyelim canlarım ve bakın bir şey için çok koşmuşsunuz, uğraşmışsınız. Aslında tam bitti dediğiniz bir yerde bir başlangıç var. Hani kısmetiniz gerçekten çok güzel gelmiş burada. Daha doğrusu sizden önce de gitmiş kısmetiniz ve burada size çok sadık olan bir insan var hayatınızda ya da sizi çok seven bir insan da olarak söyleyebilirim bunu. Size çok değer veren bir insan var. Belki de siz bu insana sırtınızı dönüp gitmişsiniz. Bu insanın üzüntüleri var ama kesinlikle kesinlikle sizi bırakıyor gibi görünmüyor. Bakın çok net ve çok güzel çıkmış arkadaşlar. İnşallah dediğim gibi güzeli olur. Daha da iyisi olsun. Yakın bir zamanda arkadaşlar şöyle vermeniz gereken bir karar olacak. Vermek zorunda kalacağınız bir karar olacak ve ona göre yeni başlangıç yapacaksınız. Ona göre hayatınızı yönlendireceksiniz arkadaşlar. İş hayatınızı da etkiliyor olabilir bu. Burada belki de kurulan bir baskı sonucunda bu kararı vereceksiniz arkadaşlar. Ya da burada yaşadığınız bir ilişkinin sonucunda oradan öyle bir karar vermek zorunda kalacaksınız. Yani sizi burada rahatsız eden bir şeyler olacak ve rahatsız olduğunuz için bu karara varmak zorunda kalacaksınız. Belki de bunun ekonomik boyutuyla alakalı bir sıkıntı da yaşıyor olabilirsiniz. Yaşayacaksınız. O şekilde bir karar verilip <clears throat> bir döngünün içine girilecek. Öyle söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, aile içerisinde bir toplantınız var. Büyük bir toplantı görünüyor. Burada şöyle daha önce aslında yapılmak istenen bir şey olmuş ya da paylaşılmak istenen bir şey olmuş ama sonucuna getirilmemiş arkadaşlar. Bununla ilgili bir görüşme, bir konuşma olacak ailede. Ve şöyle bir şeylerin peşine çok koşuyorsunuz.
Bunun sonucunda çok gözyaşınız var arkadaşlar. Hani bazen hani duaların kabul olma süreci vardır. Belki de 5 yıl sonra, belki de 2 yıl sonra bilemeyiz dualarımızın ne zaman kabul olacağını. Ama burada bir şeyleri çok istiyorsunuz, çok koşturuyorsunuz, çok gözyaşı da döküyorsunuz. Hani bu olaylardan, bu şeylerden dolayı ama her şey zamanı vardır. Her şeyin bir imkanı vardır. Ona göre olacaktır. Burada biraz da zamana bırakın arkadaşlar. Çok hırslanmışsınız ya da çok üzüntülü gibi görünüyorsunuz. Ve şöyle arkadaşlar, aldığınız kararı kendiniz uygulamıyorsunuz. Yani başkalarının etkisine kalarak ya da başkaları sizin adınıza karar vererek hayatı yaşamaya devam ediyorsunuz ya da başkaları için yaşıyorsunuz arkadaşlar. Hani değer verdiğiniz insanlar olabilir, çocuklarınız için olabilir ve vesaire vesaire. Yani sanki kendinizden bütün umudunuzu kesmişsiniz. Hayatı sadece çocuklarınıza adamış olabilirsiniz ya da işte sizin üzerinize söz sahibi olan insanlar yüzünden hep bir böyle bir hayatın döngüsüne girmişsiniz ve başka çareniz yok. Ekonomik bağımsızlığınız da olmadığı için de olabilir bu döngüyü yaşıyorsunuz ya da ikinci sebep de cesaretiniz olmadığı için. Yani paranız da var ama bir şeyleri yapmaya karar veremiyorsunuz ya da karar verip faaliyete giremiyorsunuz arkadaşlar. Hani burada bir sıkıntılı bir süreç yaşıyor gibi görüyorum size. Bakın K harfi var, C harfi var, Y harfi var arkadaşlar ve I harfi var. <clears throat> Bu harflerle alakalı bakın. Bir şeyler yaşanmış ve şöyle arkadaşlar bir sıkıntılar olmuş ve bütün aileyi etkileyecek sorunlar yaşanmış arkadaşlar. Yani bütün aileye yansımış bu. Hani belki de sadece siz arkadaşınızla bir şeyler yaşamışsınız ama bütün aile öğrenmiş ve bu ailenin işin içine girmesi sonucunda hani tamamıyla bu olan ilişkiniz kopmuş arkadaşlar. Bitmek zorunda bırakmışsınız. Çünkü dediğim gibi üçüncü kişilerin girmesi sonucunda herkes kendince bir hak vermiş ve sıkıntılardan büyük olay daha da büyüdüğü için ilişkiniz bitmiş arkadaşlar ve şöyle dönüşü var mı bu ilişkiyle alakalı? Şu an sıkıntılı bir süreç olduğu için uzun bir sürede dönüş görünmüyor arkadaşlarım. Bazı sağlık problemleriniz var. Ya çok düşünmekten ya da çok ağlamaktan, bir şeyleri çok kurcalamaktan da olabilir arkadaşlar. Hani burada bir sıkıntılar görünüyor arkadaşlarım. Uykusuzluk var, sıkıntılarınız var, bir şeyleri çok tedirgin oluyorsunuz bir şeylerde. Bu şekilde rahatsızlığınız var arkadaşlar ve karaciğerinize dikkat edin. Bakın sıkıntılarınız da öyle. Yani sigara içmekten de olabilir belki ama bilmiyorum, bir şeyler. Hani bir şeyleri çok sorun etmekten karaciğerlerinize bir sıkıntı vermişsiniz. Ve şöyle arkadaşlar burada Size bir laf gelecek ama kesinlikle karışmayın, girişmeyin, sessiz kalmanıza fayda var. Çünkü hani birinin çamuru size sıçrar ama bu çamuru yara almadan çıkamayacaksınız arkadaşlar. Sessizlik sizin için daha iyi olacaktır. Çünkü hani siz karşıdaki insan ne söylerseniz söyleyin bir şey ifade edemeyeceksiniz. Çünkü karşıdaki kişinin o kadar yüzü var ki siz her şekilde bu insanın karşısına ezik çıkacaksınız. Dediğim gibi susmak en iyisidir. Evet ve şöyle hani bir şey hakkında mücadeleyi bırakmak istememişsiniz. Sonuna kadar götürmek istemişsiniz ama sizi yormuş ve yorulmaya da devam ediyor. Ve burada aslında sizin önünüzde en büyük engel de aileleriniz. Yani bir şeyleri hep engel olmaya çalışıyorlar. Sürekli bir hani bahaneleri var. Yapamazsın, edemezsin, başaramazsın, sen kimsin vesaire vesaire. Hep önünüzde bir engeller var arkadaşlar. Hani siz bu engelleri aşıp bir şeyler yapamıyorsunuz. Ya cesaretinizi kıran birileri var arkadaşlar. Böyle bir şey yaşayacaksınız. Ve bakın canlarım, şöyle kendinize çeki düzen vermeniz gereken bir süreci yaşayacaksınız. Çünkü toparlanmanız gereken bir zaman dilimindesiniz. Ona göre hareketler yapılacak. Çünkü başka çareniz yok. Onu da söyleyebilirim. Şu sıkıntılı günlerinizi yavaş yavaş atlatacaksınız ama tamamıyla değil. Parayla alakalı biraz sıkıntılar yaşanıyor ama bunlar da geride kalacak gibi görünüyor. Ve bir şeyleri çok şüphe ediyorsanız arkadaşlar kesinlikle kesinlikle başınıza gelir. Hani siz neyi düşünürseniz onu çekersiniz. Sevilmediğinizi düşünürseniz sevilmezsiniz. Sevildiğinizi düşünürsünüz, sevilirsiniz. O kadar net arkadaşlar. Ve burada bakın birileri size yalan söylediğini, birileri sizi aldattığını düşünüyorsunuz. Net olarak böyle bir şeyler yaşanıyor ve bundan dolayı sıkıntılar yaşayacaksınız arkadaşlar. Hani sürekli aldatıldığınızı düşünürseniz o olay başınıza gelir. Dikkat edin. Benden bu kadar olsun arkadaşlar. Teşekkür ettim. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Ve herkese çok teşekkür ettim. Gelen herkese. Evet. Mehtap, aldım senin sorunu. Ben onu şey yapayım. Ona özel açılım yapayım. Olur mu? Hayatlarına kimseyi aldığı için mi geri dönmüyorlar yoksa tamamen vaz mı geçti bizden? Kız Mehtap, kaç yıldır bekliyorsun sen bu insanı, değil mi? Suphi, Ekim ayında gelebilecek miyim? Ha, işe. Evet Mehtapçığım, dediğim gibi öyle yapalım. Teşekkür ettim. Hayırlı akşamlar. Gülcan, hoş geldin kız.